Plüton küçücük bir gezegendir. Hani derler ya bodur gezegen ama hani bazı mikroplar vardır. Mini minnacıktır ama bedeninize girdiği zaman öldürücü olabilir. İşte Plüton'un o minicik bodur haline bakmadan insanın hayatını mahveder. Girdiği alanda yakıp yıkar ortalığı. Yani ortalık kan ve revan içinde kalabilir ya da yaşantımızda çok yıkıntılar olur. Plüton akrebin gezegenidir, korkutucudur, uzak bir gezegendir, soğuktur, çok sevilmeyen bir gezegendir. Hani bir ölüm tanrısı gibi bir olarak da düşünebiliriz ama bir şeyi yok edip başlatmak için de uygun bir gezegendir. Hayatınızda ne varsa, ne varsa alır götürür ve yerine yerisini koyar. Tabii ki Uranüs de buna yardım eder ama Plüton'un yakıp yıkıp yerine koyduğu alanda hiç kimse onun kadar başarılı değildir. Hani bir anda insanı yoktan da var edebilir. Hani vardır ya akrep için derler, akrebin gezegeni, küllerinden doğmak. Evet, eğer Plüton'la birlikte yaşıyorsanız ve Plüton etkili bir insansanız muhakkak ki küllerinizden doğacaksınızdır. Yani Plüton depremler, sular, depremler, yeraltı, her türlü afet, her türlü dünya üzerindeki korkutucu olayları Plüton yüzünden yaşarız. Ama ne olursa olsun Plüton olmasaydı hayat yine tek düzey kalacaktı. Yaşam bir doğum ve ölümdür. Doğum her anlamda güneştir, ölüm Plüton'dur. Genelde de Plüton hayatımızın sonunda getirebilir. Ama yaşam budur zaten. O yüzden Plüton'dan korkmaya devam edelim ama Plüton'un üzerimizdeki o yarattığı öfkeleri ya da ezikliği de maalesef hazırlıklı olarak kabullenelim. Plüton gerçekten zor bir gezegendir ve bir tek de akrebi yönetir.